Adaletin İş Yüzü'nden herkese merhaba. Çalışma Ekonomisi Doktoru Murat Özveri ile birlikteyiz. Yayınımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bu hafta Adaletin İş Yüzü'nde Çalışma ve Toplum Dergisi'ni konuşacağız. Çalışma ve Toplum Dergisi uzun yıllardır yayın hayatını sürdüren bir dergi. İlk olarak ortaya çıkış noktasını sormak istiyorum. Hangi ihtiyacın bir sonucu olarak ortaya çıktı?
Çalışma ve Toplum dergisi özellikle 1980 sonrası çalışma hayatını yayınlarıyla domine eden işverenlere karşı ya da işveren örgütlerinin yayınlarına karşı bu alana emekten yana bilimsel görüşler ışık tutma gereksiniminin bir sonucu olarak çıktı. İki boyutu var. Bundan 20 yıl öncesini konuşuyoruz. Çalışma Toplumu 20 yılı aştı. Özellikle çalışma hayatında iş davalarında işçilerin haklarına ulaşmalarında en önemli kaynaklarından birisi Yargıtay kararları. Yargıtay kararlarına ulaşmak o günün koşullarında çok mümkün değildi. Çok sınırlı sayıda yayın vardı. Birkaç Yargıtay kararı üzerinden ancak o yayınlar gidiyordu. Öncelikle bu alanı işçiyle buluşmak, işçinin hakları konusunda Yargıtay ne diyor, nasıl yaklaşıyor, iş hukukunun şekillendirilmesinde çok önemli bir kaynak olan yargı kararlarına en kolay nasıl ulaşılabilir? Birincisi buydu. İkincisi, emekten yana bir duruş sergileyen, bu alanda araştırmalar yapan, dünyayı bu açıdan sorgulayan bilim insanlarının akademik kurallara uygun olarak üretmiş oldukları makaleler, araştırmalar, saha araştırmaları, doktora tezlerinin bir anlamda özetlerinin yer alacağı, bilimle sınıfı buluşturacak bir platforma gereksinim vardı diye düşündük. Ve o platforma yanıt vermek amacıyla yola çıktı. 80 öncesine bakarsak, 80 öncesinde sendikalar gerçekten çıkardıkları yayınlarla, yayınların kalitesiyle, günlük gazetelerden dergilere, bilimsel toplantılara kadar çalışma hayatını domine ediyorlardı. Nitekim eski TİSK başkanlarından Refik Baydur bunu da söyleyip, altını çizip 80 sonra bu inisiyatif yayın alanında bizim elimize geçti demişti. Ve durum da birazcık öyleydi.
Peki bir ortaya çıkış hikayesi var mı?
Ortaya çıkış hikayesi ilginçtir. Genç bir hakim yeni göreve başladığı bir yerde karşılıklıydık. Orada da iş kazası nedeniyle peşin sermaye değeri gelmişti dosyaya. Karşı taraftaki işveren avukatı peşin sermaye değerinin kısaltılmışı olan PSD'yi ısrarla açılımı nedir sorulması gerekir diye çok ısrar etti. Hakim bir an tereddütte kaldı. O dönemlerde Aralık ayını aştığı zaman hesaplamanın yeniden başlaması gerekiyordu. Ben de ısrarla bunun anlamsız olduğunu söylemeye çalıştım. Sonuçta <clears throat> sordu ama Aralık ayından önce de bir duruşma günü verdi. Ben Ankara'ya elden gidip PSD'nin açılımının peşin sermaye değeri olduğuna ilişkin Tahsiller Daire Başkanı'ndan yazı getirmek zorunda kaldım.
Sonra o hakim yıllar sonra Zonguldak'a tayini çıkmış. Orada çok iyi bir iş hakimi oldu ve iş yasası ilk ortaya çıktığında da 2003 yılında Aliağa'da ben işten atılan işçiler için işe iade davası açtığımda orada hakim olarak karşımıza çıktı. O olaya atıf yaparak artık PSD'yi de öğrendik, dersimizi de çalıştık. Bu davalarda birlikte yürütürüz dedi. Dersimizi çalıştık deyince önüme MES akıllı kitap, Diski Akademi'yi koydu. Ben dedim ki ya buradan çalıştıysanız bizim için çok hayırlı bir sonuç çıkmayacaktır. O da dedi ki ne üretiyorsunuz sendikalar olarak? Bir sendika dergisi gösterdi. Genel başkan şuraya gitti. Şurada açılış yaptı, burada eğitim yaptı. Bunları çöpe atıyoruz dedi. Başka hiçbir şey yok. Ne ürettiniz de biz okumadık dedi. Bu gerçekten içime oturdu yani. Bu çok haklı bir eleştiriydi. Denk geldi o dönemde. Birleşik Metal İş Sendikası'nda yeni bir yönetim oluşmuştu. Yeni yönetimde bizimle çalışmak istiyorlardı. Eğitimlerde, toplu sözleşmede. Ben de koşul olarak editoryal bağımsızlığı olan akademisyenlerin yayın kurulunu oluşturduğu 3 ayda bir hem Yargıtay kararlarının hem bilimsel makalelerin yer alacağı bir dergi çıkartılacağını, bu derginin ücretsiz olarak sahaya dağıtılacağı, işte hakimlere, iş müfettişlerine, işverenlere, işçilere böyle bir dergi taahhütte bulunurlarsa çalışmayı kabul edeceğimi söyledim. Bulundular. Ve gerçekten de 20 yıla geçti, 21. yıla giriyoruz seneye. <clears throat> Birleşik Metal İş Sendikası yönetimleri değişti. Kendi içerisinde birçok yönetim geldi geçti. Hiçbir yönetim dergiyi çıkmadan önce görmedi, görmek istemedi. Böyle bir tavassutta bulunmadı. Sözlerini tuttular. Editoryal bağımsızlığımız üzerinden hakemli, bilimsel bir dergi oldu. TR dizinde, uluslararası indekslerde taranıyoruz. 20 yılı aşkın hiçbir sayımız aksamadı. Hedeflediğimiz gibi de çalışma hayatında uğraş veren iş müfettişlerine, iş hakimlerine, Yargıtay üyelerine, işçilere dergiye ulaştırmayı da sendika başardı. Büyük bir, ciddi bir emek ve gönüllü bir emek üzerinden yapılan, belki de diğer çalışmalardan önemli farklarından birisi sürece gönüllü emeğin katılması ve herkesin burada görünür olma kaygısına dahi kapılmaksızın yazarından hakemlerine kadar müthiş bir emek vererek bugüne getirmiş olmaları derginin, Allah nazardan saklasın diyorum.
Bahsettiğiniz gibi çok uzun soluklu bir çabanın ve emeğin ürünü Çalışma ve Toplum dergisi. Peki bugün geldiğimiz noktada 20 yılı aşkın süredir bir yayın hayatı olan bir dergi. Ne noktada şu an Çalışma ve Toplum?
Şimdi Çalışma Toplumunun internet sitesini yeniledik.
Teknik olarak arkadaşlar büyük bir emek sarf ettiler ve bana göre çok güzel bir hale getirdiler. Oradaki detayları doğrusu ben de bilmiyordum. Şu anda Çalışma Toplumunun internet sitesine herhangi bir üyelik, abonelik, ücret, hiçbir şey yatırmadan sadece Çalışma ve Toplum diye girdiğinizde 750'den fazla bilimsel makaledeki herhangi bir anahtar sözcüğü ya da aradığınızı yazarak 30 saniyede ulaşma olanağınız var. Herhangi bir işçi, örneğin iş yerinde kıdem tazminatım ne olacak, hangi koşullarda kıdem tazminatı alırım ya da kıdem tazminatına ilişkin yargı uygulaması nedir diye merak ettiğinde ya da herhangi bir konuyu merak ettiğinde, örneğin süt iznini merak ettiğinde oradaki yargı kararlarını da ayırdık artık sitede. Yargı kararları olarak bağımsız bir internet siteymiş gibi çalışıyor. Birçok açıdan arayıp 30 saniye içerisinde ulaşma olanağı var. Biliyorsa kararın esas numarası karar numarasından gidebilir. Mahkemelerden gidebilir. Örneğin Yargıtay kararı mı, Anayasa Mahkemesi kararı mı, bu alt gruplar oluşturun. Hiçbir elinde veri yoksa sadece kavramı yazarak gidebilir. Daha daraltmak istiyorsa kavramı tırnak içerisinde yazarak gidebilir. Tıkladığı zaman kararın hem PDF hem Word halinde dediğim gibi 30 saniyede ulaşıyor. Keser, yapıştırır, kopyalar, çıktı alır, her ne yaparsa okur sadece ama ulaşabilir oluyor. Şu anda biz 3 ayda bir yaklaşık 600-700 Yargıtay kararının içerisinden seçerek koyuyoruz. Binlerce BAM kararı içerisinden seçerek koyuyoruz. Seçimi yaparken de neyse onu koyuyoruz. Yani kararlarda bu karar işçi lehine olsun, sadece işçi lehine olan kararları koyalım, aleyhine değil. Yargı uygulamasını şekillendiren içtihat niteliğindeki her karara yer veriyoruz. Böylece neyin aleyhinde oldukları, neyin lehlerinde olduklarını da görme olanaklarına sahipler. Sadece bu da yok. <clears throat> İrem Hoca Gedik Üniversitesi'nden yaklaşık 2 yıldır Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin bu konuda ve çalışma hayatına ilişkin vermiş olduğu kararlarını çeviriyor. Onları yayınlıyoruz. 20 yıldır Alpay Hekimler Hoca, o da hiç aksatmadı. Her sayıda en az 3, bazı sayılarda 5'e çıkıyor. Alman Federal Mahkemesi kararlarını çevirilerinde koyuyoruz. Alman Federal Mahkemesi kararları bizim iş hukukumuz için önemli. Çünkü neredeyse Yargıtay içtihadı kadar önemli bir mehaz olduğu için, kaynak orası olduğu için önemli bir etkiye sahip. Onları da görünür kılıyoruz. Ve bu dergiye bulaşanlar asla aksatmıyorlar. İşte Alpay Hoca 20 yıldır hiç aksatmadı. İrem Hoca da hiç aksatmadan devam ediyor İrem Çelik. Gençler var. Genç bir sekreteriye doğru oluştu. Onlar da artık bu işin hem mutfağında hem kararların üretilmesinde var. İşte Avukat İrfan Taşkın, Avukat Adil Anlama Yargıtay kararlarının getiriyorlar. En azından seçilebilecek noktaya kadar getiriyorlar. Mine Dilan Kıran işin sekreteryasını Feyza Hoca ile birlikte yürütüyor. Yani bir genç ekip de bu kervana katıldı. Dolayısıyla ben başladığımda gençtim. Şimdi onlar başladıklarında dilerim ki bir 20 yıl sonra 40. yılını o ekip anlatır ve dergi daha uzun yıllarca kuşaktan kuşağa bayrak teslimi şeklinde devam eder.
Umuyoruz hocam. Peki var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Dergiyi okuyun. <laughs>
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Evet, Adaletin İş Yüzü'nde bu hafta Çalışma ve Toplum dergisini konuştuk. Önümüzdeki hafta ise Mustafa Kemal Coşkun'un Sınıfın Duyguları kitabını konuşacağız. Şimdiden seyircilerimize duyurmuş olalım. Bu haftalık Adaletin İş Yüzü'nden bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.